Bugün sizlere inanılmaz lezzetli ve sağlıklı bir tarif paylaşmak istiyoruz. Malzemeler: bir büyük olgun avokado, bir su bardağından biraz az miktarda taze rendelenmiş veya ince kıyılmış parmesan peyniri, bir tatlı kaşığı limon suyu, yarım tatlı kaşığı sarımsak tozu, çeyrek tatlı kaşığı soğan tozu, az miktarda çekilmiş karabiber. Yapılışı: Fırını yüz altmış derece sıcaklıkta önceden ısıtın. İki fırın tepsisini pişirme kağıdı veya silikon pişirme matı ile kaplayın. Orta boy bir kase avokadoyu alın ve tamamen püre haline gelene kadar ezin. Üzerine parmesan peyniri, limon suyu, sarımsak tozu, soğan tozu ve karabiber ekleyin. Malzemeleri iyice karışana kadar karıştırın. Sarımsak tozu ve soğan tozu karışımın homojen bir yapıda olmasını sağlar. Eğer taze soğan ve sarımsak kullanacaksanız bunları iyice ezip püre kıvamına getirin. Parmesan bu tarifin çıtır olması için anahtardır. Tarifin başarısı için önerilen peynir miktarını azaltmayın. Parmesan peyniri kuru bir yapıya sahiptir ve pişirildiğinde cipslerinin çıtır olmasını sağlar. Fırın tepsisine bir tepeleme tatlı kaşığı avokado karışımından koyun. Her bir parça arasına yedi sekiz santimetre boşluk bırakın. Üzerine bir pişirme kağıdı koyun ve avuç içiyle hafifçe bastırarak karışımı ince bir disk haline getirin. Eliniz karışıma temas etmesin. Disklerin yaklaşık yedi santimetre genişliğinde ve olabildiğince ince olması önemlidir. İnce diskler cipslerin çıtır çıtır olmasını sağlar. Cipsleri fırında on beş dakika kadar pişirin. Parmesan peyniri altın sarısı bir renk almalıdır. Ardından ince bir spatula ile cipsleri çevirin ve iki üç dakika daha pişirin. Peynirin koyu kahverengiye dönmemesine dikkat edin. Cipsleri fırından çıkarın ve tamamen soğumasını bekleyin. Cipsler taze olarak tüketildiğinde en lezzetli halini alır. Kalanları ağzı sıkıca kapatılmış bir poşette saklayabilirsiniz. Bu lezzetli tarifte kullanacağınız avokadolarınızı taze ve güvenli bir şekilde AvoGarden'dan temin edebilirsiniz. Afiyet olsun.